Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir challenge yapacağız. Güzel bir challenge olacak inşallah arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ee, sağdan direksiyonlu süreceğiz. Yani İngiltere tarzı süreceğiz arkadaşlar. YouTube'da bir videomun altına Gazozcu Gamer tarafından yapılmış bir yorum. yorum. Ee, bu şekilde bir video istenmiş, challenge yapılması istenmiş arkadaşlar. Bana da gayet değişik ve zorlu geldi çünkü hiç bu şekilde sürmedim daha önce. Arkadaşın yazdığı yorumda bayağı bir artı almış. O yüzden ben de e, istekler doğrultusunda böyle bir video yapmak istedim. Umarım güzel bir şey ortaya çıkar arkadaşlar. Yavaştan başlamak istiyorum. Aynamı falan pek ayarlamadım. Aynamı ayarlamamın sebebi aslında biraz şöyle dışarıya alabilirim. Arkadaşlar gerçekten çok zor olacak ya. Hiç sürmedim. Gerçekten hiç sürmedim. Bu şekilde çok ters geliyor bana şu anda, inanın. Aşırı ters geliyor. Nasıl yapacağım? Nasıl edeceğim? Hiçbir fikrim yok. Ee, Duisburg, e, Duisburg Calais arası yapacağız arkadaşlar bu challenge'ı yine. Çünkü en kalabalık yer burası. Başımıza ne gelecekse burada gelecek. O yüzden şöyle bir yavaştan ben deneyeyim sağa sola bakıp. Şöyle arkadaş çok cesaretli çıktı. Ben çıkamıyorum o kadar cesaretli çünkü. Vallahi çok zor ya abi biraz. Vallahi çok ters geliyor şu an. Arkadaşlar inanın şu an aşırı ters geliyor bana. Siz diyebilirsiniz ya hiçbir şey yok. Normal bir fark yok ama ya bilmiyorum, bana çok ters geliyor şu anda. Böyle gidersem bu challenge'ın bir anlamı olmaz. Yani şöyle biraz gördüğünüz gibi riskli hareketler yapacağız arkadaşlar. Yani riskli dediğim, yani oyunu hakkına göre oynayacağız. Hakkıyla oynayacağız. Yani e, yavaş gitmeyeceğiz. Scania basıyorsa biz de basacağız arkadaşlar. Yani challenge yapıyorsak bir anlamı olacak. Skoda'ya bak, Allah'ım ya Rabbim, yok edecek şimdi bizi. Şunu göstermeyi unuttum arkadaşlar. Şey sol tarafta açılıyor. Ee, şu F beş. O da ters tabi. Direksiyona göre direksiyonu kapatmamak için. Hiç hasar yok, onu da göstereyim. yüzde sıfır. Sadece dorsede hasar var arkadaşlar. Onu anlamıyorum zaten. Durduk yerde oluyor sürekli. Şuradan G P S'imi biraz heh, şöyle büyüteyim. Çünkü bu G P S'i böyle büyütürseniz arkadaşlar ileriden gelen tırları daha önceden görebilirsiniz. Sollarken size çok yardımcı olacak bu G P S. Haberiniz olsun. Şöyle Michelin'in şeylerinde maskotlarını da koydum arkadaşlar. Şöyle üç tane. Bir de şuraya Michelin'in şeyini astım. Tepede sallanıyor bakın. Şey bu. Koku. Araç kokusu arkadaşlar. Onu da astım. Şurada bayrak, e, bayrak diyorum, bardağı var. Şurada da e, maskotları gördüğünüz gibi tepede.
Bu şekilde arkadaşlar Michelin'i de hazırladık. Şu tepe damlalarını açalım. Şöyle selektörü yaptığımız belli olsun. Tamamdır, süper. Şimdi dönelim. Sağımız solumuz temiz. Yani biraz sürsem alışırım ya. Pek sıkıntı olacağını sanmıyorum. Hemen şöyle basalım arkadaşlar biz. Arkadaşım Volvo gitmiyor belli. Bana zaten başkan sen geç yazmış. Eyvallah. Ya zaten altı vites oynuyorum. Ee, aşırı iyi hızlanıyor arkadaşlar. Bunu e, sizlere videoda göstermiştim zaten. Yani kanalımdaki videolara bakarsanız görürsünüz. Scania Volvo kapışmasında altı vitesin olayını da göstermiştim. Bakın karşıdan biri geliyor. Hiç panik yok. Yani yapacağınız bu arkadaşlar. Şimdi biraz da muhabbet olsun, anlatayım ben sizlere. Şimdi arkadaş benim gibi sürüyor. Karşıdan birisi solluyor. Aynı gördüğünüz, yani az önceki gördüğünüz tablonun aynısı. Arkadaş kornaya basıyor. Selektör yapıyor. Bu şekilde abanıyor. Sonra direksiyonu şu şekilde sallıyor. Hop böyle gidip adamın önüne kırıyor. Ne fren var, ne gazdan elini çekmesi var. Ne bileyim sağ hamlesi yok. Abi hiçbir şey yok yani. Sırf o adamı banlatmak için ee, ne bileyim hazır videodayken adam bana çarpsın ben onu da banlatayım mantığıyla adamı banlatıyor. Ya tamam ben adamı banlarım, o sıkıntı değil. Adam yolun ortasında spawn oldu bu arada. Her neyse. Yani adamı banlamak ee, sıkıntı değil. Şimdi hata kimde? Karşıda. Tamam. Yani adam isteyerek çarpmıyor sonuçta. Yani yani o aradan geçmeye çalışacak, bir şey yapmaya çalışacak. Yani sen ona kolaylık sağlasan sen de rahat edeceksin, o da. Ama amaç o değil arkadaşlar. Amaç adamı banlatmak. Yani adamın orada amacı hazır videodayken o adamı banlatmak. Bakın kenara geçiyorum ya. Burada adamı böyle üstüne gidip çarpan elemanlar var arkadaşlar. Yani raporlarda neler görüyorum neler. Şimdi şunu da söyleyeyim, ekleyeyim araya hemen unutmadan. Raporların, web site üzerindeki raporların videosunu sizlere çekemiyorum maalesef. Yasak arkadaşlar. Çünkü orada özel bilgiler mevcut. E, oyuncuların e, şikayetleri için orada yazıları mevcut. Mesela ne tür bir yazı yazıyor. Yani onu karşı tarafın görmesi sakıncalı olabilir. Özel e, numaralar falan var arkadaşlar orada. Yani sıkıntı olmasın diye yasak maalesef. Öyle bir şey olmuyor. Sordum çünkü. Yasak denildi. O sebepten dolayı.
Kulağım kaşındı. Şimdi arkadaşlar şunu ben bir sollayayım. Şöyle hızlıca kaldığımız yerden muhabbeti devam edecektik. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar adamlar bu şekilde ağzımıza sıçıyor. Ya neyse, ben böyle çok banlamıyorum insanları, biliyorsunuzdur. Yani bilen bilir arkadaşlar, ben öyle her boka ban atan birisi değilim. Yani çok ağır şeylere bile işte gördüğünüz gibi ya banlık abi, iki tane durum yaşadık az önce. Birisi Skoda, birisi bu. İkisi de banlık. Yani başka admin olsa yüzde yüz o adamı çarpar, sonra da banlar. Şimdi arkadaşlar yani önemli olan burada bir oyuncuyu banlamak değil. Yani insanlar ee, şöyle diyeyim, herkes troll olmayabilir. Yani yanlışlıkla siz e, çarpabilirsiniz birisine. Bakın az önce söyledim. Adam geri geri geliyor. Skoda bana koydu geçti. Skoda büyük ihtimal trolldür abi. Skoda gördüm ben korkuyorum çünkü Skoda'nın ne bok yaptığı belli değil bu oyunda. Onu ayrı bir yere koyalım. Abi Skoda gördünüz mü ağzınıza ediyorsa adam raporlayın. Ona eyvallah. Ama bu oyunda düzgünce oynamaya çalışıp yanlışlıkla hata yapan adamları raporlamayın. Yani az önce bakın sollayan adam fark ettiyseniz dörtlülerini açtı bu şekilde. Yani adam orada kasıtlı değil. Yani bilerek yapmıyor onu. Yani sollamaya çıkmış, ben de geliyorum. Yani yüzle geliyorum ben de. E, mesafeyi çabuk kat ettim. Ya, o da kurtaramadı demek ki. Tamam, hata adamda olabilir ama ben orada kenara kaçarak o adamın banlanmasını engelledim bir admin olarak. Yani onu ben tehlikeli sürüşten de banlayabilirim ki abi, sıkıntı değil. Yani şunu anlatmak istiyorum. Siz bu şekilde benim gibi yol vermezsiniz. Yani o adamla kafa kafaya çarpışırsanız, bunu söylediğim gibi e, web site raporlarını da defalarca gördüm. Kafa kafaya çarpıyor, raporluyor. Yani gerçekten bu bana çok dokunuyor. Gıcık oldu boğazım, bir dakika. Eh, şey, şimdi yani adamın hiç banı yok. Ya bilerek yapmamış, adamı raporlamışlar. Sıkıntı abi, adama da yazık. Yani sizin başınıza da gelebilir aynısı. Yani aynısını size yaptığınızı, yaptıklarını düşünün. Solluyorsunuz. Selektör yapıyorsunuz geçmek için. Şöyle ortaya da kırıyorsunuz iki tarafa da çarpmamak için. Adam da ortaya geliyor böyle küt diye size kafa kafaya koyuyor. Yani aynı şeyi size yapsalar siz ne düşünürsünüz arkadaşlar? Yani bir bunu düşünmekte fayda var. Yani her şey herkesin başına gelebilir arkadaşlar. Normal. Oyun Euro Truck Simulator. Yani çarpmadan sürülecek diye bir şey yok. Herkes çarpabilir. Yani herkes hata yapabilir.
Yani diyeceklerim bu şekilde arkadaşlar o konuyla ilgili. Yani dikkat edin. Yavaşlayın. Çarpmamak için elinizden geleni yapın. Adamları rapor etmek için uğraşmayın arkadaşlar. Yani böyle. Ben her zaman bu şekilde düşünüyorum. Yani gördüğünüz gibi adamlar bana bile çarpıyor. Hiç banlamıyorum, bir şey yapmıyorum yani. Bu arada iyi geldik ya. Çarptık mı bir yere? Oha yüzde dört oldu. Nereye çarptım lan ben? Ha, Skoda koydu az önce, ondan oldu arkadaşlar. Burada yol ver tabelası var, bakın unutmayın. Adminlik serimde de her zaman söylüyorum. Bu arada, şu arada kesinlikle durmayın arkadaşlar böyle düz giderken. E, çünkü karşı tarafı kapatmış oluyorsunuz. Ban yersiniz, o şekilde haberiniz olsun. Şöyle sollarken yalnız ben aynama da bakmıyorum hiç ha. Çünkü abi ben sollarken böyle bunu çevirene kadar. Oho, öndekini yapıştırırım vallahi billahi. Şu anda challenge başarılı gidiyor. Yani kötü değil, iyi sürüyoruz arkadaşlar, fena değil. Yani challenge ile ilgili aklınıza yapabileceğimiz değişik şeyler gelirse videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Ee, ekstra olarak Train Simulator, yani tren simülasyonu videoları atıyorum biliyorsunuz. Yani sizi çok sıkmak istemiyorum. Ee, izlenme sayıları iyi değil açıkça söylemek gerekirse. Ama izleyen arkadaşlar, beğenen arkadaşlar var. Sırf onlar için atıyorum arkadaşlar. E T S'yi e, aksatmıyorum. Yani E T S iki günde bir geliyor en kötü. Yani train'i de araya sıkıştırıyorum. Çünkü izleyen arkadaşlar var. Yani izlenme sayısı biraz daha fazla olsa daha e, mutlu olurum. Çünkü yani ona da bir emek veriyorum sonuçta. E, hem videoyu çekmesi, hem oynaması, render'ı, upload'u, yazıları, resimleri falan derken yani o da bir emek. Yani izlenme sayısı keşke e, normal videolarım kadar olsa. Yani E T S'yi atıyorum mesela. Ne bileyim böyle D L C'si, e, D L C videosu attım Michelin'in. Yani on iki saatte dört binlik bir izlenme aldı. Normal bir challenge videosu attım. on iki saatte iki bin aldı. Adminlik atıyorum üç bin alıyor. Yani ortalama bir şeyler alıyor. Train'i attığım ilk gün işte bin beş yüz falan aldı. Sonra yedi yüz aldı on iki saatte falan. Of, ne oldu lan burada? Adam bir şeyler oldu. <laughs> Allah. Hayır, hayır, hayır. Oh. Oh. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Michelin'in yeni lastikleri var. Arkadaşlar büyük olanlar. Onlardan mı acaba? Hangisi en iyi ya bu Michelin'lerden? Bilen var mı arkadaşlar? Takalım onları. Abi ne oluyor lan? Bir dakika. Abi lastiklerden mi oluyor bu olay? Çok çabuk şey oluyor ya, devriliyor.
Abi bak bak. Bu adam az önce kaza yapan eleman değil mi? Korkuttu lan adam. Abi böyle bir sürüş tarzı var mı? Anlamadım ya. Ne yapıyorsun abi? Yana çıktı bir de. Yana girdi adam. Şöyle biraz yanaşayım ben. Çünkü arkadan gelenler var. Adam gitti. Kendini intihar etti adam. Bu da Skoda beni raporlayacak herhalde. Böyle keyfe kadar adamları raporlayan tipler var maalesef. Yani şaka gibi abi. Bunda da bak adam geliyor bak. Hemen yavaşladım gördüğünüz gibi bakın. Bak ben burada frene basmasaydım yüzde yüz yani. Hiç diyecek bir şey yok arkadaşlar. Yani banlık, bunların hepsi banlık. Yani bu oyunu bu şekilde oynamanız lazım arkadaşlar. Yani gerçek olduğunu düşünün, ne yapardınız? Yani karşı şeride atlamazsınız yani mantıklı olarak. Hiçbir zaman karşı şeride öndeki aniden dursa bile atlamamanız lazım. Yani bomboşsa eğer sollayıp geçebilirsiniz. O ayrı mesele. Yani olması gereken bu. Ben orada hızımı korusaydım kaza olacaktı. Sağ dipten gitseydim gene kaza olacaktı. Yani orada ben frene basmadığım halde her şekilde kaza olacaktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar üç kişinin banlanmasına admin olarak engel oldum. Ya bunu her zaman söyleyeyim. Şuradan da benzin alayım lan, çok hızlı geldim ama benzinim de bitiyor ya. Doldur başkan, doldur. Tamam yeter, paramız bu kadar abi, yeter. Vallahi pek göremiyorum ama bir tane gelen var hafiften hafiften. Başka da yok gibi, çıkıyorum hadi bakalım. Oha ne oldu lan burada? Arkadaşı takla attı elemanın. Bir şey olduğunu sanmıyorum ya. Kendi kendine kontrol kaybetti galiba. Ben aynaya bakıyordum ama göremedim.
Şu benzinlikten çıkma olayı da bir garip arkadaşlar. Benzinlikten çıkıyorum mesela. Adam rapor etmiş benzinlikten çıkan adam. Adam beş yüz metre geriden geliyor, tamam mı bak. Nasıl dü-, söyleyeyim. İlerideki ağacı varsayın şu sağ tarafta. Adam buradan itibaren böyle son sürat kornaya basa basa böyle geliyor, işte şurası bak, benzinlikte burası. Ta oradan itibaren geliyor, kornaya basıyor, benzinlikten çıkan adamı koyuyor. Ulan kardeşim adam adamla aranda beş yüz metre mesafe var. Ulan ya hayvan yavaş gibi gel, yavaş da gel de adam çıksın bir zahmet oradan ya benzinlikten. Öküz gibi geliyor, çarpıyor adama, bir de adamı rapor ediyor benzinlikten çıktı bana şey önüme blokladı diye. Abi garip ya, garip vallahi bu oyunun şeyleri garip yani. Tipler garip. Yani ağır bir durum varsa şikayet et abi, adam takla attırıyorsa. Ulan benzinlikten adam çıkıyor, bir zahmet azıcık yavaşla da adam çıksın. Yani durmana bile gerek yok. Azıcık yavaşla. O adam çıktığında zaten eşit hızlara geleceksiniz. Bakın buradan dönmesi çok kolay. Vallahi en sevdiğim yer. Ama bizim eleman gelmiş mi lan? Aa, vallahi gelmiş. Ha gelmiş eleman vallahi arkamda. Hız tutkunu. Nick'ten belli zaten abi adamın. Dur bakalım konuşacak mı? Merak ettim. Bir durayım. Belki chat'i okur. Bakayım. Yok abi adam cevap vermiyor. Yok abi adam okumuyor ki. Devam ediyorum hala. O da arkamdan geliyor yani bir şey yazmadan. Ha işte geliyor. Şöyle bakalım. Sağda durayım. <laughs> Abi merak ettim. Challenge'ı bir şöyle ara verelim. <laughs> Şu adamla bir muhabbet edelim ya. Bakalım merak ettim. Niye hızlı sürüyormuş? Adam ikidir böyle takla makla atıyor. Hala yavaşlamıyor adam yani. Ölümüne giriyor önünde ne varsa. Bakalım devam. Devam edelim. Arkamdan mı gelecek? Chatten yazım yazacak. <laughs> Yok abi. Cevap yazmıyor ki adam. Anlamadım ya. Dur login yapayım. Dur bakalım admin olarak yazdığımızda bir şey değişecek mi? <laughs> Tamam yazdım, şimdi gene ileri gideceğim. Şöyle hafiften. Evet, <laughs> adam oyundan konuşuyor.
Adam voice'ten söylüyormuş. Ben chatten söylüyorum. Abi böyle şey mi olur ya? Ben voice'ten söylüyorsam voice'ten cevabını isterim. E chatten söylüyorsam chatten cevabını isterim yani. Böyle şey mi var ya? Neyse bu adamın konuşacağı yok ya. Şöyle biz çıkalım abi. Evet. Bu adamın konuşacağı yok arkadaşlar. Yani adam yazmaya üşeniyor herhalde. Hem tehlikeli sürüyor hem cevap yazmıyor. Anlamadım bu işi, neyse. Ya admin olunca yazınca demek ki bir şey değişti ki adam şey yazdı. Ne diyor? Az önce adam yolda gezmeye başladı. Bir de daha yapınca yoldan çıkmak zorunda kaldım. Yalan abi. Videoda gördük. Arkamdaydı adam. Ne alaka abi? Oğlum arkamda kimse yok ki benim. Yoktu orada. Yalan dolan ya. Yersen. Dönüyorum. Sağ sol boş. Dönüyorum, dönüyorum, dönüyorum. Oo güzel. Güzel. Vallahi güzel döndüm. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüzde dörtlük bir hasarla geldik. Bunun sebebi de, e, bildiğiniz üzere Skoda'nın biraz sürttürmesi. Ben sollarken arkamdan biraz şey yapması, dürtmesi. Öyle söyleyeyim sizlere. Onun dışında, e, üç dört tane şey yaşadık. E, kaza riski yaşadık. Ona da, onu da böyle rahatça fren yaparak, sağa kaçarak kurtardık arkadaşlar ya. İşte zaten bakın oyunun tadı da bu şekilde çıkıyor yani. Adamı kurtaracaksın, kendini de kurtaracaksın yani. Adamı çarpıp banlatmanın bir anlamı yok ki. Ben adminim. Yani adminim abi, benim umurumda olmaz ki. Ya şöyle düşün abi, adminsin. O adam sana hafif sürttüğünde banlayacaksın abi. Bu işi hiç yapmayacaksın zaten. Yani bu, bu şekilde, e, adminlik yapanlar zaten var. Yani adam hafif dokunuyor. Banla babam banla. Banla babam banla. E abi öyle banlasam da sunucuda adam kalmaz yani. Aynısını ben yapsam. Ama kurallar gereği o adamın yaptığı hata sonuçta. Yani çarpma, ne bileyim, tehlikeli sürüş yasak. Tamam, admin her boka ban atıyor. Yani, yani saçma şeyleri ban atmıyor sonuçta. Yani hafif bir çarpma var, banlıyor. Ee, sert bir çarpma var, daha çok banlıyor.
Yani bilemiyorum ya. Garip abi, oyun tam oturmadı çünkü. Lag sorunu var, F P S düşüyor. Ya abi her şey olabilir. Yani radardan her şeyi göremiyorsun. Bir anda önüne birileri ışınlanıyor falan. Yani hafif bir çarpmaya da ban atılacaksa yani bence olmamalı. Ya benim videolarımda arkadaşlar zaten görüyorsunuz ya. Ben bunu söylemeye bile ihtiyaç duymuyorum artık ya. Beni bilen biliyor arkadaşlar. Her şeyi bana tam bir admin değilim. Yani atsam atarım arkadaşlar. Gerçekten atarım ama yapmıyorum. Çünkü yani admin olmasam üzülürüm çünkü ya. Olmaz abi, yakışmaz. Ben adminlikten önce de YouTube'a bu şekilde videolar atıyordum zaten. Admin olunca da bir şey değişmedi arkadaşlar yani. Banlamak zorundayız. Yani kurallara uyarsanız sevinirim. Yani sonuçta banlamayacağız diye bir şey yok. Benim sıkı takipçilerim de var. Ban yiyorlar benim tarafımdan. Eyvallah abi haklısın diyorlar. Ee, diğer takipçilerim ban yiyip ana avrat kayıyorlar abi. Şimdi böyle bir şey yok ya. O kadar uğraşıyoruz, emek veriyoruz burada, saatlerimizi harcıyoruz. Yani o kadar affediyorum. Videolarımda zaten görüyorsunuz. E bir de yakışmıyor yani. Neyse arkadaşlar. E, challenge'ımız bu şekildeydi. Umarım sohbetten keyif almışsınızdır. Böyle bayağı bir şey sohbeti oldu. Multiplayer'ın böyle ince noktalarını anlatan bir sohbet oldu. Dikkat etmeniz noktaları söyledim. E, challenge da bu şekildeydi. Yani aklınıza gelen böyle yapabileceğimiz bir video falan varsa challenge olur, ne bileyim. Ya işte aklınıza ne geliyorsa arkadaşlar, saçma sapan şeyler olmadığı sürece, tarzımızı bozmadığınız sürece yorum olarak yazabilirsiniz. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Şöyle hasarı da göstereyim zaten. Sıfırladım. Yani Skoda dışında bir yere çarpmadık. Düzgünce geldik arkadaşlar. Pek zorlamadı. Başta biraz zorladı. Karışık geldi. Onun dışında güzeldi. İyi seyirler arkadaşlar. Görüşmek üzere.